Bugünkü videomuzda lev kelimesini tanıtmaya çalışacağız. Lev kelimesi levla örneğinde olduğu gibi şart edatı olup gayri cazımdır. Yani şart edatı olup girmiş olduğu kelimeyi cezmetmez. Levla örneğinde olduğu gibi imtina manasında gelmektedir. Levla kelimemiz isme dahil olduğu zaman imtina manasında iken lev kelimemiz çoğunlukla imtina manasında gelmektedir. İmtina bir şeyin olmaması diğerinin de olmamasını gerektirir. Lev kelimemizin cevabı olumlu olduğunda lam, olumsuz olduğunda ma dahil olması gerekmektedir. Bunu lev şâ'allahu le'a'netekum, Allah dileseydi sizi sıkıntıya sokardı, sıkıntıya girdirirdi ya da sizin kaldıramayacağınız yükler ile sorumlu tutardı ayetinde olumlu olduğu için cümlemiz lam. Lev şâ'allahu mâ eşrakû, Allah dileseydi siz şirk koşamazdınız örneğinde ise olumsuz olduğu için ma dahil olmuştur. Bunun dışında lev kelimesinin imtina dışında tahdit ve temenni anlamlarında da kullanımları mevcuttur. Bir diğer önemli husus, lev kelimesi vedde yeveddu kelimesinden sonra geldiğinde mastar olarak gelmektedir. Bu durumda lev kelimemiz kendisinden sonraki fiille beraber vedde ya da yeveddu kelimesinin mef'ulü olmaktadır.